Söylesen olmaz, söylemesen olmaz. Devlet Bey ilk gün nazik bir telefon açmıştı sağ olsun. Ben de kendisine teşekkür ettim. Geçen hafta eleştirdi. Olur, ben dedim siyasette o düzeye ulaşmayacağız. Bugünkü konuşmasında birçok hakaret var ama benim cümlelerimi söyleyip diyor ki bu soysuz iddia tümüyle bühtandır. Devlet Bey, ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. O metin yazarı kimdir? O ekipte kimler vardır? O arkadaşları Sinan Ateş'in ailesi de çok iyi biliyor. Ama bu soysuz iddia lafı, hani Türkçe'ye çok saygılıyız ya, iddia soysuz olmaz. İddia asılsız olur, gerçek dışı olur, abartılı olur, soysuz olmaz. O arkadaşlar diyecek de diyemiyorsa anlaşılan bana soysuz demeye kalkıyorlar. Vallahi soysuz diyorlarsa, ben Özgür Özel'in soyunu sopunu arıyorlarsa, Devlet Bey, pek çok akrabam burada, soyumuz Selanik'tedir. Ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi, babamın babası üzerinden bin sekiz yüz seksen doğumlu, soyumuz Üsküp'tedir. Babaannem Kirçova'da doymuş, soyumuz Kirçova'dadır. Annemin babası Agah Menemenlioğlu, Osmanlı'nın ilk defterdarlık memuru. Babası Hüseyin Menemenlizade, Osmanlı'nın son defterdarı. Altı kuşak Manisalılar, ten rengim onlardandır. Görevleri hep defterdarlıktır. Siz devlete önem verirsiniz, adınız devlet. Mezar taşında devletin kavuğu vardır dedemin. Her seferinde övünürdüm. Anneannem derdi nazar değdireceksin, kıracaklar dedenin mezar taşını, büyük dedenin. Soyumuz Osmanlı'ya hizmet eden devlet adamlarıyla Atatürk'ün doğduğu Selanik'te, Makedonya'dadır. Soyumu sopumu soranlara bildirilir. Burada bir şey yapacağım. Ben Devlet Bey'e bu cümleyi yakıştıramam. Çünkü Tayyip Bey ona zürriyetsiz dediğinde o da soysuz demek. Niye dedi biliyor musunuz? Sırf Devlet Bey'in çocuğu yok diye dedi. Çok ayıplamıştım. Çok ayıplamıştım ve çok kınamıştım.
Bugün o lafı söyleyen Tayyip Bey'le Devlet Bey'in ilişkilerine ben bir şey söylemem. Ama bu lafı Devlet Bey bana etmedi, kabul ediyorum. Devlet Bey'in prompterına bu cümleyi yazan o metin yazarını da Devlet Bey'in vicdanına ve ahlakına havale ediyorum.